Cezmi'cim paylaşacağım.
Eyvallah.
Senin yanında okumakta zorlanıyorum ben ama vallahi.
Olur mu hocam, ne demek?
Aşk ve yurtsuzluk.
Usul usul azalıyordu sevgisi, kalbi soğuyordu. Aynı masada yan yana oturuyorduk, ellerinden tutuyordum. Akıntıya kapılmış bir çiçek gibi bilmediğim, bilmediği uzaklıklara doğru gidiyordu. Öyle acı çekiyordu ki sevgisinin azalmasından. Seni artık özlemiyorum. Eskisi gibi içimi acıtmıyorsun. Bu benim için ne büyük bir acı biliyor musun derken sesi titriyordu. Dalından kopmuş, dalından kopmuş bir çiçek gibi unutuluş denizinde usul usul sürükleniyordu. Sevgimiz yurtsuz kalmıştı şimdi. Can çekişen bir hastayı ölüme hazırlar gibi nefesimi tutmuş, saçını okşuyordum durmadan. Sevgisi yaralanmış çocukluğumuzu ve dünyayı değiştirmeye yetmemişti. Hayal kanatları yanmış sevgisini öksüz kalan sevgime kattım. Sevgisi biterken, sevgisi biterken gözlerime son bir kere baktı. İnanmıştı çektiğim ıstıraba. Son anda sarıldı bana. Hadi, hadi sen de benimle gel. Birlikte karışalım kayboluşa dedi. Yapamam dedim. İstesem de yapamam. Bu sevginin ömrünün bitmesini beklemeliyim. Bu sevginin beni götürdüğü yere kadar gitmeliyim. İçimde sırrın, kimseye benzemezliğin sızısı, yarım kalan yolculuğun aşk yüzlü çocuğu var. Sevgisi soğurken son tesellisi, son kıskançlığı, son umudu bu olmuştu. Usul usul azalıyordu sevgisi, kalbi soğuyordu. Cezmi Ersöz.